Eskişehir'de iki çocuk
Her yerde şiddet.
Yeter!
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 Eve yeni girmiştim. Tek suçum kim o dememekti.
Kim o?
Sonra hastalandı bir gün. Yavrum, meleğim. Öksürecek, öksüremiyor. Nefes alacak, alamıyor. Dili var, anlatamıyor.
Ben bu karmaşanın dördüncüsüyüm. İsteyerek değil, gönüllü değil. Cahilce bir zorlamayla evlenmişim, evlendirilmişim, kabullendirilmişim böyle bir hayat. Tıpkı bunlar gibi. Kabullenmişiz değil mi?
Hayır dedim. Vurdu, vurdu, peş peşe vurdu. Hayır!
7 aylık hamile kadına şiddet. Muğla'nın Fethiye ilçesinde 7 aylık hamile bir kadın kocası tarafından dövülerek hastanelik edildi. Dayakçı koca jandarma tarafından karakolda ifadesi alındıktan sonra savcılık tarafından serbest bırakıldı.